Şimdi e, sağlıkla devam edelim. Organ bağışı konusu oldukça önemli ve Denizli'de bu konudaki duyarlılık da her geçen gün artıyor. Geçtiğimiz günlerde yüksekten düşerek beyin kanaması geçiren ve beş gün sürdürdüğü yaşam mücadelesini kaybeden R K'nın organları İzmir'de organ bekleyen hastalara umut oldu.
yirmi iki Eylül'de yüksekten düşme sonucu beyin kanaması geçiren R K, Denizli Devlet Hastanesi'ne getirildi. Yapılan tahlil ve tetkiklerden sonra cerrahi yoğun bakıma alınan R K, beş gün süren yaşam mücadelesini kaybetti. Beyin ölümünün gerçekleşmesinin ardından aileyle yapılan görüşmeler sonunda elli yedi yaşındaki R K'nın organları bağışlandı. İzmir'den gelen ekipler aynı anda iki böbreği ve karaciğeri aldı. Alınan organlardan böbrekler İzmir Bozyaka Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne, karaciğer de yine İzmir Kent Hastanesi'ne gönderildi. Denizli Kamu Hastaneleri Birliği Genel Sekreteri Uzman Doktor Berna Öztürk, acılı aileye başsağlığı diledi ve Denizli'de organ bağışına olan duyarlılığın son zamanlarda arttığına dikkat çekti. Öztürk, Denizli'de de iki bin on yedi yılında Server Gazi Devlet Hastanesi'nde dört, Denizli Devlet Hastanesi'nde iki organ bağışı yapıldı. Bu rakamlar her ne kadar yetersiz olsa da son aylarda organ bağışına olan duyarlılığın artması bizleri mutlu etti diye konuştu.